Sancar.
Günaydın. Günaydın uykucu. Oksijen iyi geldi galiba ha?
Hmm. Hmm. Günaydın. Sanki her şey çok normalmiş gibi. Peşimizde hiç kimse yokmuş gibi. Huzurlu uyumuşum. Senin yanında kendimi çok güvende hissediyorum.
Ben şunu anladım ki. Ne olursa olsun. Ne yaşanırsa yaşansın. Bu huzur hiç gitmeyecek ya.
Hmm. Ne yiyoruz?
Gel bakalım gel gel. Bak böylesi hiç yememişsindir ha. Köy tereyağı. Köy yumurtası. Of of of. Bak şimdi bak. Oh. Biraz da tuz. Atayım mı tuz?
At.
Of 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 of. Karabiber.
O, onu piştikten sonra yapsak?
Üstüne atayım mı? E, o daha güzel olur. Ekmek yok mu ya ekmek? Ha? Ban ban. Ban. Uf, acayip oldu ha.
Beni bak abla. Sende bir haller var. Ne oldu, ne dedi akşam Yahya abi, ne istiyormuş?
Af.
Dende. O nereden çıkmış ki? Şimdi mi gelmiş aklı başına?
Öyle olmuş ya.
Abla. Affetmeyeceksin değil mi?
Affedemem Gülsiye.
Ha.
Birini affetsem öbürünü affedemem. Birini anlasam ötekini anlayamam. Zaten.
E benim aklım karıştı. Öteki kim abla? Bir Yahya abi. Diğeri?
Aman her şeyi de bilme Gülsiye. Zaten senin derdin başından aşkın. Bir de beni düşünüp üzülme. Ben halledeceğim.
Ya abla halledersin biliyorum da. Ben her bir şeyimi sana güveniyorum, sana anlatıyorum. Sen bana güvenmiyor musun?
Güveniyorum.
E söyle bakayım, Yahya abiden başka kime kızdın sen? Otur bakayım anlat. Otur otur.
Ben Yahya abimden başka Halis Efe'ye çok kızdım Gülsiye.
Niye ki? Yine bir işler mi çevirmiş?
Bu sefer yeni değil.
He.
Yıllardır etmiş bunu.
Ne?
Gülsiye.
Abla.
Benim bir eksiğim yokmuş. Ben anne olabilirmişim.
Abla ne diyorsun? Abla. Seni neler etmişler? Yahya abi. O da biliyor muymuş? Abla sen bana niye anlatmıyorsun bunları? Ben bilsem illa gel burada kal diye ısrar eder miyim seni ya?
Kalamayacak olsam zaten kalmam Gülsiye, otur.
Abla, hani sen ev bakıyordun ya. Buldun mu?
Bulamadım. Emme yakındır, bulacağım.
Abla hemen bul. Eksiği gediği bakma, hemen tutuver bir tane. Sonra bir daha bu konağa gelme.
Sanki konağa gelmemekle olup bitiyordu her şey Gülsiye, sen de.
Abla en azından gözün görmez, kulağın duymaz. Bak ben burada her bir şey görüyorum, duyuyorum. Daha Dudu'ya ettikleri haksızlığı sindiremedim. Şimdi bu nasıl baş edeceğim ben şimdi bunu ya?
Ya Gülsiye işte senin sinirleneceğini biliyorum. Ondan anlatmıyorum ben. Niye anlattırıyorsun o zaman?
Ben de kalmayacağım gari konakta. Abla, ev bulunca beni de yanına alır mısın?
Gülsiye burası senin yuvan.
E demek ki yuvadan uçma zamanı gelmiş abla. Bu dört duvar arasında uçmadan, uçmayı öğrenemeden sıkışıp kalacağız. Ben de denemek istiyorum. Hem ben sana yük olmam, çalışırım, kendi paramı kazanırım. Abla sen benim yanımda ol yeter.
Ya ben sana kurban olurum ya. Ya sen bana ne yük olacaksın Gülsiye? Tamam. Tamam. Sancar abim bir hayırlısıyla şu belanın içinden kurtulsun. Aklasın kendini. Ondan sonra evde tutarız. Dükkanımızı da çekip çeviririz beraber. Ekmeğimizi kazanırız. Olur mu?
Yaparız değil mi abla?
Yaparız.
Hem ben gece gündüz demem çalışırım. Yıllardır burada da çalışıyorum. Ne oluyor sanki? Bundan böyle kendimiz için çalışalım. Kendi ayaklarımızın üstünde duralım.
Uy.
Anlaştık ortak. <laughs> Ortak ne ya?
Benim gitmem lazım Gülsü.
E nereye gidiyorsun abla? Kahvaltı etmedin.
Edemem. Halletmem gereken işler var Gülsü.
Hallet abla hallet. Kimsenin ettiğini arkasına bırakma. Sordu yolumuzu bakalım. Gel. Ablam. Kuzum. Oy kuzular kuzusu.
İyi ki varsın ha.
Ya hadi git.
Tamam gidiyorum. Kolay gelsin.